Değerli arkadaşlar, hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Bu sene işte geçen sene kışın e, yangında yanan Manavgat'ın etrafındaki yanan yerlerden birisi. Burası Tilkiler dediğimiz bir mahalle. İsmi e, Tilkiler ismiyle bir mahalle. İşte görmüş olduğunuz gibi her tarafını bakın. Böyle buralar kömür gibi kaldı. Her taraf. Allah bunu yapanların nalet olsun inşallah. Allah onların cezalarını, belalarını verir inşallah Cenab-ı Rabbil Alemin. Şöyle gördüğünüz gibi size şöyle bir video yapıp göstermek istedim. Onun için şey yapıyorum değerli arkadaşlarım. Gerçekten insan hani böyle baktığın zaman buralarda, buraların haline baktığın zaman gerçekten ağlıyor insan, ağlıyor. Evler yanmış yukarıda. Orayı e, unuttum, çekmemişim. Gerçekten çok kötü insan baktığın zaman insan ağlar. Yazık. Ciğerlerimizi yakmışlar. Allah yedi sülalesinin ciğeri yanar inşallah. Şu boğazlara gözünüzün alabildiği kadar her taraf böyle yangın. Burası Manavgat'a en yakın yerlerden birisi. Bu Tilkiler dediğimiz yerden indikten sonra ee, aşağı Homa'ya, barajın yakınına doğru gelerekten Homa dediğimiz yere yakın. Gerçekten çok kötü halde buralar. Böyle bir göstereyim dedim değerli arkadaşlarım. Şu karşı dağlarıyla bir görseniz Allah'ım ya Rabbim, Cenab-ı Rabbil Alemin hiçbir zaman böyle bir şey göstermesin bir daha. Arkadaş, arkadaşlarım, kamerayı da böyle şey yapıyorum. Hem araba kullanıp hem çekiyorum. Şöyle bakınız. Görmüş olduğunuz gibi her taraf kömür, simsiyah kömür olmuş. Şu gençliğe bakın. Şu genç ormana bakın. Allah'ım ya Rabbim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok kötü bir durum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her taraf kömür gibi. Bakınız şu karşı dağda her taraf ya. Ya böyle bir şey var mı ya? Bu nasıl bir insanlık? Nasıl bir insanlık? Nasıl bir insanlık? Bunu yapan gerçekten insan değil ya. Bu bir insan olamaz ya. Buraların kesimlerini yapmışlar. Yandıktan sonra ağacı taşınmış. Şöyle bir bakın. Allah'ım. Beterinden sakla ya Rabbi ya Resulallah. Değerli arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi aşağıda şurada baraj var. Bakınız. Buralar yandı. Buralarda kaç tane şurada, şu caminin o civarda kaç tane ev de yandı.